Sevgili öğrenciler, yeni bir tercih döneminin daha başındayız. Ve bu süreç bugüne kadar, değil mi, ta anaokulundan ilkokul, ortaokul ve lise, bugüne kadarki bütün öğrenimlerinizin, bütün kazanımlarınızın artık meyvesini alma zamanı ve bunları kemale erdirme zamanı ve doğru karar verme zamanı. Şimdi burada karar vermek için özellikle en çok yapılan hatalardan biraz bahsetmek istiyorum. Üniversitesine göre mesela tercih etmek veya şehre göre tercihte bulunmak veya puanıma uygun bir meslek seçmek gibi ve benzeri şu anda aklıma gelen bu hataları yapmayalım sevgili öğrenciler. Ve peki ne yapalım? Seveceğimiz, sevdiğimiz ve çok istediğimiz ve bize en uygun, mutlu olabileceğimiz bir mesleği önce belirleyelim. Ve bu mesleği belirledikten sonra artık diğer kriterleri, şehirdir, üniversitedir ve puanımız, başarı sıramızdır. Ondan sonra bunları ele alalım. Yani peki bize uygun en doğru mesleği seçerken ne yapmamız lazım? Burada nasıl doğru karar verebiliriz? Burada biliyorsunuz ta anaokulundan bugüne kadar birçok eğitim yaşantısı içerisinde oldunuz. Birçok dışarıda, okulda vesaire kendinizi tanıma süreçleri, deneyimleri, eğitim ortamları, gezi, inceleme vesaire bir sürü çalışmalar içerisinde bulundunuz ve bugüne kadar rehberlik servislerinde testler oldunuz ve kendiniz hakkında bugüne kadar birçok bilgiye sahip olmuşsunuzdur. Bunları tekrar gözden geçirin ve dijital ortamlarda sizi değerlendirecek testlerden de yararlanarak kendiniz hakkında artık şu anda meslek seçiminde özellikle karar verebilecek noktada ve o olgunluğa eriştiğinize kendiniz kani olun. Hani bu belki biliyorsunuz meslek seçim kuramları var. Belki bu yaş şu anda bunun için uygun değil. Biliyorsunuz bu yüzden dünyanın gelişmiş ülkelerinde özellikle üniversitelerde bile böyle ilk 2 yıl, 1 yıl, 2 yıl yine ortak programlar takip edip ondan sonra 20, 23, 24 yaşında insanlar daha iyi kendilerini tanımış olup o şekilde mesleklerini seçmelerini, o şekilde onun yolunu açıyorlar. Bazı üniversitelerimiz de bizim bunu Türkiye'de yapmaya çalışıyor ama henüz daha toplu olarak o noktaya erişemedik. Ama o yüzden şu anki yaşımız buna uygun olmasa bile biz yine elimizden geldiği bütün imkanları değerlendirerek doğru bir karar verme, kendimizle ilgili doğru düşüncelere, sağlıklı düşüncelere ve kendimizi tanıma konusunda güzel ve bir bu konuda ilerlemiş bir noktada olalım. Peki bunu yaptıktan sonra meslekleri tanıyalım. Yani özellikle sevdiğimiz, değil mi, içimize sinen mesleklerin birkaç tanesinin özellikle her şeyini öğrenelim. Bakın şöyle bir şey vardır değil mi? Bir şeyin her şeyini ama her şeyin bir şeyini bilmek lazım. Yani bir şeyin her şeyi de bizim mesleğimiz oluyor. O yüzden ve bu anlamda özellikle şunu, bazı meslekler vardır ki herkes yapabilir. Şimdi bu meslekleri biliyorsunuzdur. Yani teknik bir bilgi gerekmez. Herkes yani biraz bu konuda yeteneği olan, eğilimi olan ve biraz kendini geliştiren herkes bunları yapabilir. Ama bazı meslekler var ki teknik bilgi ister. Teknik donanım ister ve bunu sizden başkası yapamaz. Mesleklerimizi seçerken özellikle dijital çağa uygun olabilecek ve bu şekilde teknik meslekleri de, eğer tabii o konuda yeteneklerimiz ve ilgilerimiz, az önce dedik ya, önce kendimizi tanıyacağız ve kendi kişiliğimiz, kendi durumumuz, kendi yapımız eğer o mesleklere uygunsa o meslekleri seçebiliriz. Dolayısıyla buna karar verdikten sonra artık bu doğru meslek, doğru bölüm bizim için budur dedikten sonra ondan sonra şehir kriteri, başarı sırası kriteri ve okul, üniversite kriteri o devreye girebilir. Peki artık illa büyük şehirlerde okuyalım diye bir çaba içerisinde olalım mı? Hayır. Şimdi şu vardı tabii, eskiden özellikle büyük şehirler tercih edilirdi. Çünkü büyük şehirlerin imkanları vesaire. Bugün gene öyledir belki ama artık dijital çağda özellikle bugün bir tuşla istediğimiz her şeye ulaşabiliyoruz. Yani bugün çok iyi bir fizikçi olmak istiyorsanız, örnek veriyorum, dünyanın fizik konusunda en iyi Harvard Üniversitesi bile ise oranın sistemine girip oradaki dersleri, hocaları takip edebiliyorsunuz. Ve dünyadaki son gelişmelerden haberiniz olabiliyor. O yüzden bakın özellikle biliyorsunuz kira şartları, hep bunları düşüneceksiniz. Büyük şehirlerde vesaire ekonomik durumlarınızı değerlendireceksiniz. Ve ona göre kendinize ve ailenizle beraber karar vererek şehir konusunda bu şekilde bir karara varmış olursunuz. Peki üniversite. Bakın geçmişte şu şekilde hatalar yapan öğrencilerimiz oldu. Yani şu A üniversitesinin öğrencisi olayım da ne olursa olsun, örnek veriyorum Hacettepe, değil mi, marka, ODTÜ, değil mi, Bilkent, Boğaziçi, değil mi, olayım da ne olursa olsun Mantığında olup da o üniversiteden herhangi bir bölümüne puan yetip o üniversiteyi, o bölümü okuyan öğrencilerimize mutsuz olan ve bu şekilde sevmediği işi yapan öğrencilerimiz var maalesef. Bu hataya da düşmeyelim. Az önce videonun başında bahsettiğim gibi kendimize uygun mesleği ve onun gerektirecek eğitim için o bölümü, ona uygun bölümü seçerken bu şekilde karar verelim. Ve bu olduktan sonra sonuç nereye geliyor? Artık bizim elimizdeki puanlara. Ama biz tercih ederken genelde puanlara göre tercih etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Başarı sıralarına baz alıyoruz. Çünkü başarı sıraları pek değişmiyor. Ya değişiyor da ama şu var, sınavın sorularının kolay vesaire öğrencinin çoğunu yapmasına göre puanlar çok değişirken başarı sıralarında bu değişim çok fazla olmuyor. Örnek veriyorum, yani Türkiye'nin en iyi 10, yani en iyi tıp fakültelerinde okumak istiyorsanız ilk 10 binde olmak zorundasınız. Veya Türkiye ve KKTC'de buna katabiliriz. Bir tıp KKTC'ye katmayabiliriz çünkü ve bazı özel üniversitelerde evet 20 binin üzerinde de tıp fakültesi okunabiliyor. Yani Türkiye'de bir tıp fakültesi okumak istiyorsanız ilk 20 bin başarı sırasında olmanız lazım. Ve benzeri, yani başarı sıraları bizim için karar vermekte daha sağlıklı bir veri, bunu söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra tabii ki bakın biz ÖSYM de aynı kılavuzda bir önceki yılın başarı sıralarını vermiş. Ama şuna dikkat edelim. Bakın geçen yıl biliyorsunuz çok tercih yapan öğrenci, yani tercih yapabilecek düzeyde olan fazla öğrenci olmadı. Hatta bundan dolayı hatırlarsınız yine değil mi? 180 barajı düşmüştü 170'e ve ondan sonra ikinci bir yerleştirme daha falan yapılmıştı. Ve yine bildiğiniz gibi 100, değil mi? 150, 140'a düşürülmüştü ve bu açıdan da olmayan bölümler olmuştu ve başarı sıralarına baktığınızda bir önceki yıla baktığınızda bayağı bir gerileme olmuş. Mesela 50 binlik bölümlerin 70 bine kadar gerilediği bazı durumlar var. Şimdi siz bu sene tercih yaparken buna çok dikkat edelim. Yani biz bu sene 50 bindeyken hani yukarıdan fantastik 20 bin, 30 bin birkaç tercih yapabiliriz ama özellikle 45 binden sonraki tercihlerimize çok dikkat etmeliyiz ve arkamızı daha sağlama bağlamak için de sevgili öğrenci, buna çok dikkat edin. Ha ben 50 bindeyim, 55 bine veya 60 bine girelim demeyin. Siz yine 70 bin kadar, 80 bine kadar gerileyin ve o sevdiğiniz, sizi hedefe götürecek bölümlerden yazmaya özen gösterin ki açıkta kalmayın. Ve bu süreç özellikle her gün yeni şeyler öğrenin. Bakın üniversiteleri gidin ziyaret edin, şehrinizde olan üniversiteleri. Ve üniversite size ne katacak?
Sizin o sevdiğiniz bölüm ve olmak istediğiniz meslekle ilgili size ne sağlayacak, bunlara çok dikkat edin. Ve yine özellikle bu süreçte size önerebileceğim kaynak Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları'nın geliştirmiş olduğu, değil mi? Üniver. Burada mesleklerin, değil mi, birçok açıdan karşılaştırması var. İş bulma olanakları vesaire, piyasadaki durumu ve o verileri inceleyin, bunlar size yol gösterecektir. Ve yine bağımsız bir kaynak olarak özellikle YÖK Atlas, bakın bu konuda çok dolu ve onu da inceleyip kararlarınızı bu şekilde daha sağlıklı bir bilgiye donanımıyla beraber vermiş olabilirsiniz. Ve yine bunlardan sonra da danışın. Mutlaka rehberlik servislerinden destek alın, üniversitelerin rehberlik birimlerinden destek alın ve bu süreci her şeyi bildikten sonra bile mutlaka bilenlere danışın ve kararınızı verirken o şekilde her şeye, bütün donanımlara sahip olmaya çalışın. Sevgili öğrenciler, bu süreçte hepinize sağlıklı, başarılı ve mutlu, en iyi kararı verebileceğiniz bir süreç diliyorum ve umarım her şey istediğiniz gibi gönlünüze göre olur.